Biz bugün nereye geldik Ege seninle?
Parka!
Hangi park oğlum burası?
Böyle
Hangi park?
uzun park vardı. Çıkarmışlar.
Evet, kırmızı kapalı kaydırağımız vardı şurada.
Baba. Baba.
Çocuklar çıkarmışlar buraya, değil mi Ege?
Yağmurdan dolayı mı?
Yağmurdan dolayı, evet.
He.
Ege bir tane daha köpek geldi. Ne kadar çok köpek var oğlum burada, değil mi?
<laughs> Köpekle.
Evet. Ege, köpekler yan yana geldiler. Gel onları seyredelim. Oo! Evet, ıslandı. Popomuz biraz ıslandı.
Çok ıslandı.
Ama niye buradan kaydın? Ege, popomuz ıslandı. Tamam, hadi in bakalım.
Baba kutlayalım.
Nasıl kurulayacağız Ege?
Sen nasıl?
Kurula hadi, benim üstümde kurula.
Nasıl?
Kurula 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 kurula. Kurula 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 kurula.
Güzel.
Hadi kurula kurula. Kurula kurula. Heh, kurula. Tamam, hadi yürü bakalım. Yürü. Gel köpeklere bakalım Ege. Gel.
Evet.
Bu parkımız bizim eskiden daha güzeldi Ege.
Evet.
Değil mi? Daha güzeldi.
Ben bir şey tırmanmamıştım eskiden.
Nasıl?
Yani eskiden bir şey tırmanmamıştım.
Tırmanma mı yapacaksın? Hadi tırman oğlum.
Tırmanacağım. Tırmanamıyorum.
Tırman.
Evet. Bastım gibi.
Ama oradan düşebilirsin Ege. Tehlikeli.
Baba beni alsana bir.
Alayım.
Abi. Geldi.
Evet, bir adım daha at, bir adım daha at.
Ben korkuyorum.
Korkma korkma, bak ayağını bu taraftaki boşluğa at Ege. Bak bu tarafta, bu tarafta Ege. Ege. Hop, o ayağını değil, öbür ayağını. Oradaki şuradaki boşluğa koyar mısın bir ayağını? Buraya. Heh. Koy. Evet. Evet. Bırak kendini şimdi. Aferin sana.
Bence diğer taraftan oluyordu.
Diğer tarafa bakalım.
Burada. Burada.
Ne var burada?
Tırmanıyor.
Buradan mı tırmanacaksın? Bence buradan da biraz tırmanılması zor bir yer burası sanki Ege.
Bence bu.
Biraz tırmanılması zor bir yer Ege burası. Bence buradan tırman. Halkalardan. Ege. Ama bu kaydıraktan kayma, tamam mı? Çok ıslak bu. Mor kaydırak var ya. Böyle dalgalı dalgalı iniyor bak. Mor kaydırak. Oradan kayma. Burası çok ıslak. Ama buradan parkur yapabilirsin, evet. Ege.
Bakayım mı?
Buradan parkur yapabilirsin.
Burada bak.
Mora bak ama mor çok ıslak Ege.
Ay.
Mordan kayma. Tamam mı? Eskiden böyle şeyler yapmıyordun Ege.
Yapıyorduk.
Komando musun sen? Ege köpeğe bak.
Yapıyorduk.
Ege köpek orada bak. Gördün mü? Otların içinde. Ege yürüyor.
Yapıyorduk.
Ne yapıyordun?
Çıkmayı. Yapayım mı yine? Görün.
Yap. Yap hadi.
Aferin. Aferin oğluma. Oo Ege. Örümcek adam. Yanıyor mu ışıkları?
Yanıyor.
Ama gündüz olduğu için pek gözükmüyor değil mi? Akşam olması lazım.
Hayır, gündüzleri gör.
Tamam. Dikkat et, dikkat et. Yavaş yavaş. Ne yapıyorsun Ege? Aman tanrım, asıldın oraya. Aferin sana be. Salıncağa gidelim mi? Ege. Salıncağa.
Hayır.
Gitmeyelim mi? Hop, yavaş, dikkat et. Ege hadi gel salıncağa gidelim biraz da. Olur mu? Olur mu oğlum? Ege, salıncağa gidelim mi? Hadi gel biraz da salıncağa gidelim Ege. Parkur yapmayı bırak, salıncağa gidelim biraz da, olur mu? Hadi gel. İn bakalım oradan. Yavaş yavaş in. Aferin. İn. Evet, bir tane kaldı. Aferin. Hadi gel oğlum.
Ben minik
Niye bineceğim? Wow, Ege ayakta sallanıyorsun. Rüzgar çıktı Ege, duydun mu? Ne kadar çok esiyor. Kulaklarımız kulaklarımıza kadar geliyor. Üşüyor musun kulakların?
Düşüyor.
Üşümüyorsun. Ege istersen biraz da öbürüne bin. Ne yapıyorsun? Of, oradan mı indin Ege? Hadi bin biraz da buna.
Uzak değil.
Evet, değil.
Elektriği var.
Atla. Atla komando. Komando Ege.
Çünkü elektriği var.
Evet. Sallıyorum. Hazır mısın?
Parası.
Sıkı tutun. Yat bakalım. Bunda kiminden yatıyordun sen?
Adayla.
Adayla. Ada şimdi okulda değil mi? Evet çocuklar, bugün de Ege'nin toplantısı vardı. Annesi toplantısına gitti. Biz de Ege ile parka geldik. Bu parkımızın adı neydi Ege? Neydi oğlum bu parkın adı?
Kırmızı park.
Hayır. Ne park? Mavi Park.
Mavi.
Evet. Şurada bir tane de kapalı kaydırağımız vardı ama o kaydırağı ne yapmışlar Ege? Kaldırmışlar.
Yağmurdan dolayı.
Evet. Yağmur yağdığı zaman orada kayıyorduk. O ıslak olmuyordu. Kapalı olduğu için ıslanmıyordu kırmızı kaydırağımız. Biz oradan kayıyorduk. Ama kaldırmışlar bizim kaydırağımızı Ege.
Ama çünkü bugün çok yağmur üstten.
Dikkat et. Bugün ne yağdı?
Çok en büyük yağmur.
En büyük yağmur yağdı değil mi oğlum?
Üst.
Evet.
Güneş çıktığında akşam gene gelelim diyor Ege. Çocuklar, Ege bu kaydırağı çok seviyor. Bu parkı çok seviyor. Değil mi Ege? Ne yapalım şimdi Ege? Ne tarafa gidelim? Biraz şöyle basket sahalarına doğru gidelim mi? Orayı da gösterelim arkadaşlara.
Hayır.
Belki bir iki tane köpek vardır, onları severiz Ege.
Hayır.
Olur mu? Aslan köpek gelmiştir belki Ege.
Hayır.
Hani dili mavi olan.
Hayır.
Aslan köpek.
Hayır.
Lan dili maviydi, hatırladın mı?
Hayır.
Hatırladın mı ama köpeği?
Evet.
Tamam. Evet çocuklar, biz bugünkü park videomuzu bitiriyoruz değil mi Ege?
Bu da basketbol şeyi var.
Evet, burada basket sahası vardı.
Gösterelim.
Evet. İnecek misin? Bugünkü videoyu sonlandıralım. Arkadaşlara bay bay yapalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın çocuklar.
Onu kaldırmamışlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Şunu kaldırmamış.